Trenlerin çizgi filmini izleyelim mi? Bu demiryolu. Onlara tren rayı denir. Bu yolcu treni. Trenler raylar üstünde tünelden ve köprüden geçebilir. Bu bir yük treni. Bu da buharlı tren. Bacasından çuf çuf duman çıkarır. Bu ise elektrikli tren. Üstündeki elektrik kabloları ile çalışır. Bak, bu insanlar her gün tren raylarını kontrol ediyor. Trenleri gece gündüz makinistler kullanır. Karanlık olunca tren ışıklarını açar. Yolcular trenlerde uyuyabilirler. Tren giderken her zaman arabalar bekler, önce tren geçer. Çünkü trenler sadece tren garında durabilir. Trene binen ve trenden inen yolcuları kondüktör kontrol eder. Zaman dolunca yolcuları uyarır ve trene kimseyi almaz. Ben trenleri çok seviyorum. Siz de trenleri sevdiniz mi? Peki, şimdi ne ile gidelim? Bence uçak ile gidelim.